Giriş. Allah Kur'an'ı insanlara yol gösterici olarak indirmiştir. Kur'an ahlakının tam anlamıyla yaşanması ancak ayetlerin hepsinin birden uygulanmasıyla mümkündür. Bu önemli gerçeğin farkına varmayan kimi insanlar, Kur'an'ın bazı hükümlerini yerine getirmeye özen gösterirken bazı hükümlerine gereken önemi vermezler. Söz gelimi bazı ibadetleri titizlikle yerine getirirken Allah'ın Kur'an'da tüm detaylarını verdiği güzel ahlakı yaşamaya aynı derecede özen göstermezler. Ben zaten Allah'a inanıyorum demenin yeterli olacağını zannederler. Oysa Allah Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlar iman ettik diyerek sınanmadan bırakılacaklarını mı sandılar? Ayetiyle insanları bu konuda uyarmıştır. Bu ayetten anlaşılmaktadır ki bir insan ben iman ettim dedikten sonra hayatında gerçekten Allah'ı razı etmek için yaşadığını, onun hoş gördüğü ahlakı uyguladığını fiili olarak da göstermelidir. Karşısına çıkan her türlü durumda Allah'ın hoşnut olacağını umdukları güzel ahlakı yaşamalı, aksi bir tavır sergilemekten de şiddetle kaçınmalıdırlar. İşte gerçek dindar olmanın yolu budur. Kişinin samimiyeti Allah'ın güzel gördüğü ahlakı yaşama konusundaki çabasıyla ölçülür. Bu konuda halk arasında oldukça yaygın olan bir yanlış anlayış vardır. Pek çok insan güzel ahlak ve takvanın ancak Kur'an'da örnek gösterilen peygamberler, sahabeler gibi üstün ahlaklı kişiler tarafından yaşanabileceğine inanır. Oysa Allah bu insanların örneklerini diğer insanların da aynı tavır ve davranışları göstermeleri, aynı ahlakı sergilemeleri için vermiş ve tüm insanları Kur'an'da bildirilen hükümlere uymaya, İslam ahlakını eksiksiz olarak yaşamaya davet etmiştir. İnsan vicdanının sesini dinleyip samimiyetten taviz vermediğinde Kur'an ahlakını Kur'an'da örnek gösterilen salih müminler gibi en güzel şekliyle yaşayabilir. Allah bir ayette şöyle bildirir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra kitabı kullarımızdan seçtiklerimize miras kıldık. Artık onlardan kimi kendi nefsine zulmeder, kimi orta bir yoldadır. Kimi de Allah'ın izniyle hayırlarda yarışır öne geçer. İşte bu büyük fazlın kendisidir. Fatır Suresi otuz iki. Ayette açıklandığı gibi kimi insanlar Allah'ın çağırdığı doğru yola uymayıp zarara uğrarlar. Ancak kimileri de yarışıp öne geçer ve kurtuluşa erenlerden olmayı umabilir. Kuvvetli imana sahip her mümin gücünün yettiği en üstün ahlak seviyesine ulaşmaya çalışır. Çünkü Allah'ın sevgisini ve hoşnutluğunu ancak bu şekilde kazanabileceğini bilir ki onun asıl varoluş amacı da budur. Rabbimizi hakkıyla takdir edip onun sevgisini, rızasını ve cennetini kazanabilmek. Her insan üstün bir ahlakı hedeflemekle ve buna gayret etmekle sorumludur. Bu konuda insanların önüne herhangi bir sınır konmamıştır. Allah'a gönülden iman eden, ona samimiyetle yakınlaşmaya çalışan her mümin bu ahlakı kazanabilir ve imanı olgunluğa erişebilir.
Bu kitabın yazılış amaçlarından biri, her işte Allah'a yönelip dönmenin, daima Allah'ın rızasını ve dostluğunu kazanmaya çalışmanın ve kayıtsız şartsız güzel bir ahlak sergilemenin sonucunda oluşan imani olgunluğu, diğer bir deyişle kamil imanı tanımlamak, dine samimiyetle sarılan her insanın bu üstün ahlakı yaşamasına vesile olmaktır. Yine bu kitabın yazılmasındaki bir başka amaç da, derin bir Allah korkusuna sahip olunduğunda ve samimiyetle yaklaşıldıktan sonra peygamber ahlakına ulaşabilmenin önünde hiçbir engel olmadığını bildirmektir. Daha da önemlisi Allah katında kabul gören davranış biçiminin ahiret için ciddi bir çaba harcamak olduğunu vurgulamaktır. Allah bu konuyla ilgili olarak bir ayette şöyle buyurmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim de ahireti ister ve bir mümin olarak ciddi bir çaba göstererek ona çalışırsa, işte böylelerinin çabası şükre şayandır. İsra Suresi on dokuz.